Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Birkaç hafta önce size bir projem olduğunu söylemiştim. Bildiğiniz gibi Accent Era araçlarımızda bu çoğu marka için geçerli bir durum aslında. Ee, bildiğiniz gibi aracımızın su seviye, silecek suyu seviye ikaz lambası yok. Mesela benim aracım iki bin on bir model, göstergesinde, göğsünde silecek suyu işareti var. Ama fabrika yine her zamanki gibi oraya bir led koymamış. Yani çünkü bunun sensörünü koymamış. Ben silecek suyun bittiğinde bunu bilmiyorum. Yani açıp kendim manuel bakmam lazım ki bittiğini anlayayım, göreyim yani. <clears throat> Aynı şekilde araçlarımızın çoğunda radyatör suyu seviyesi ölçer sensörü yok. Radyatör suyumuz bittiği için uzun yolculuktayız. Bir kaçak oluyor, delik oluyor. Yedek tankın, tankındaki su boşaldığı için e, <clears throat> ne yapıyoruz? İşte farkında olmadan ara, aracımız hararet yapıyor ve conta yakıyor. Tabii iş işten geçmiş oluyor. Bu bize üç beş bin liraya patlıyor ortalama. Net fiyat veremiyorum ama yüksek miktarlarda bize masraf çıkarıyor. Hani verdiğin paraya mı yanasın, rezil olduğuna mı yanasın? Yani dağ başına kalabilirsin, ne bileyim yolculukta rezil olabilirsin. Şimdi ben arkadaşlar e, şu şekilde bir devre yaptım, araştırma yaptım. Bununla ilgili bir modül hazırladım. Kablosunu, ledini falan. Kendi aracımın göğsünde bulunan silecek e, seviyesinin işareti var, amblemi var. Arkasında ışık yok. Ben şimdi şöyle bir şey yaptım. E, gördüğünüz gibi şöyle bir şu an denemelik T on led lambaya taktım bunu. İstediğimiz şekilde şu şekilde T onlara takılabiliyor. Şu şekilde sarı ampullere takılabiliyor. Şu şekilde ledlere de takılabiliyor. Ben bu şekilde bir devre hazırladım arkadaşlar. Bunu aracımın göğsüne uygulayacağım. Silecek suyun bittiğinde, motor suyu bittiğinde yüzde yirmi beş kaldığında, yedek tankından bahsediyorum arkadaşlar. Şu bardağı, bardağı örneğin bir yedek radyatör suyunun yedek tankı var ya kaputun altındaki, orayı düşünün. Bu tankın içindeki su yüzde yirmi beşlere, yüzde elliye, yüzde yirmi beş olacağı ona göre yapmayı düşünüyorum. Buradaki su yüzde yirmi beş seviyesine düştüğü zaman aracımızın göğsünde yanıp yanıp sönen bir tasarım yaptım ben. Aracımın suyu bittiğinde yanıp sönecek. Bu ne olacak? Benim aracım için bahsediyorum. Diğer araçlar için de geçerli bir durum. Burada ışık yandığı zaman diğer uyarı ikaz lambaları gibi. Burada yanıp sönen bir ikaz lambası gördüğümde ben anlayacağım ki aracımın silecek suyunun bittiğini, silecek suyu ya da motor suyunun bittiğini anlayacağım ben. Zaten böyle bir uyarı ışığı gördüğünde, nasıl ki motor ışığı gördüğümüzde duruyoruz, ne bileyim el freni işareti gördüğümüzde, A B S işareti gördüğümüzde, E S P işareti gördüğümüzde buna göre davranıyorsak biz de aracımızın önünde herhangi bir göğüste olmayabilir, herhangi bir yere bu şekilde bir led takabiliriz arkadaşlar, göğüsten herhangi bir yere.
Bu ışığı gördüğümüzde, yanıp sönen bir ışığı gördüğümüzde anlayacağız ki acil durum. Motor suyumuz bitti. Hemen sağa çekip e, kontrol edilmesi gerektiğini anlayacağız arkadaşlar. Ben şu an size kısaca bir çalıştırayım bunu. Şu an söylediğim gibi bardağı bizim motor suyumuzun yedek tankı olduğunu düşünün. Ve şu an e, şöyle yedek suyumuz bitti örneğin. Ben bu ışığı göğsümde gördüğüm zaman, aracın göğsünde gördüğüm zaman anlayacağım ki o an zaten yolculuk esnasındayım. Cam suyumun bittiği uyarısını aldığım zaman aynı zamanda motor suyu bitti uyarısı da almış olacağım. Ha, şu şekilde arkadaşlar bakın. Şu an suyun içerisinde herhangi bir sorun yok. Su bittiği an devremiz çalışmaya başlıyor. Şimdi ürün ömür boyu garanti. Yani kullanıcı hatası olmadıktan sonra, kısa devre olup devreye herhangi bir su değmedikten sonra ben ürünün arkasındayım. Herhangi bir sorunda değişim garantisi veriyorum arkadaşlar. Yani isteyen olursa ben bu ürünü sipariş üzerine üretip size gönderebilirim. Teknik bilgisi olan, elektronik, elektrik bilgisi olan kişiler bunu alıp aracına montajını yapabilir. Aracın ne bileyim bir nebze de olsa kendisi bir sensör eklemiş olacak. Şu şekilde suyu bittiği an, motor suyu ya da silecek suyu bittiği an şöyle uyarı alacak arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.